Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda çörek otunu çiğnemeden yutmanın faydalarını sizlerle paylaşacağız. Tarih boyunca üzerine en çok araştırmalar yapılan bitkilerden bir tanesi çörek otudur. Tutankamon'un mezarında bile bulunan çörek otudur. Kleopatra bunu güzellikte, Hipokrat ise karaciğer sorunlarını gidermede, tedavi etmede kullanmıştır. İçerdiği timokinon maddesi sayesinde antikanserojendir. İyi geldiği sağlık sorunlarının başında diyabet, kolesterol, sedef, egzama, alerjiler, Alzheimer ve sindirim sorunları gelmektedir. Çörek otunu e, çiğnemeden yutmanın faydalarına gelince kandaki iltihabı giderir, basuru giderir, bedendeki kötü kokuya sebep olan marazları giderir. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun. Hoşça kalın.